Ben buradan İstanbul'a acilen yeni bir e, ekmek fabrikasının yapılmasıyla ilgili fabrikaya gideceğim. Bir yılda yüzde doksan seviyesine gelmiş olan e, ve e, günlük kapasitesiyle en büyük kapasitesi e, olacak olan Hadımköy'deki fabrikaya gideceğim. Niye? Yani niçin? Tabii ki bu tür tesisler yapılmalı ama bugün ülkemizin ve şehrimizin ekmeğe muhtaç olduğu bir gündemi ve dönemi yaşadığımız için bu yatırımı yapıyoruz. Halbuki tabii ki bu ıskalanmamalı, bunu halletmeliyiz. Yani bu ülkenin bu sorunu halletmeliyiz. Bu bizim sorumluluğumuz, vazifemiz. Ama bu gündemden de bir an önce sıyrılmalı ve sizin gibi kıymetli genç beyinlere, genç nüfusa bu ülkeyi emanet etmeliyiz. Aksi takdirde bu çağı kaçırırsak milletimize, yüz yıllık cumhuriyetimize, binlerce yıllık geçmişimize ihanet etmiş oluruz. Türkiye'ye bu yakışmaz. Türkiye Cumhuriyeti gençliğine bu yakışmaz. O bakımdan bizim sizlere bu zemini, bu ortamı e, hızlıca hazırlamalıyız. Hele hele bu alan özgürlük ister. Girişimcilik özgürlük ister. Girişimcilik içerisindeki teknolojiye dönük ruh size, e, sizden paylaşımcı bir ortam ister. Asla baskıcı bir ortamı kabul etmez. Orada özgür kalmalılar, üretmeliler, dayanışma içinde olmalılar, maksimum iletişimde olmalılar. Orada ön yargı yoktur, orada bilim vardır, akıl vardır. Başka bir şeyin devreye girmesini asla kabul edemezler. Etmezler. Yani size baktığımda ben onu görüyorum. Böylesi bir özgür özgün alan ve teknolojinin güçlendirildiği, desteklendiği, oraya yatırım yapıldığı bir ortamda Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti dünyanın en üst seviyede teknoloji, yüksek teknoloji ürünlerini üreten, ortaya koyan ve katma değeri en yüksek kaynak üreten, bu ülkenin geleceğine dair en güçlü sermayeyi bu ülkeye akıtan beyinler olacaktır. Eğer bu ortamı sağlarsak sizin gibi değerli gençler. Dünyada artık her şey şeffaf. Verinin erişilebilirliği konusunda artık herkes açık olmak zorunda. Veriye ulaşma konusunda en etkin modeller gün geçtikçe daha da hızlanıyor, daha da farklı seviyelere ulaşıyor. Böylesi bir ortamda kapalı akıllar, kapalı zihinler, kapalı mekanizmalar, kapalı kurum ve kuruluşlar, kapalı yönetim sistemlerinin başarılı olma şansı yoktur. Sıfırdır. Çünkü buna yeni nesil asla tahammül etmez, edemez.